Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir challenge yapacağız. Aslında biz yapmış olacağız, siz izlemiş olacaksınız yaptığımız challenge'ı. Başaracak mıyız, başaramayacak mıyız bilmiyorum ama eğer başaramazsak siz kazanıyorsunuz. Başarabilirsek biz kazanıyoruz. Challenge'ımız şu, gördüğünüz üzere annemin bana diktiği kıyafetlerden bir parça buldum ve bu parçayla gözümü kapatacağım. Ve Intel bana tamı tamına 3 tam gaz maçı içinde 3 kill aldırmaya çalışacak. Eğer ki 3 tam gaz maçı içinde 3 kill alamazsam aranızdan 3 kişi 1000 Valorant puanı kazanacak. Bence bayağı zor çünkü ben Intel'e <laughs>
Intel.
<laughs> pardon.
Intel A7A.
Ben Intel'e ekran açacağım. Hem aramızda çok ciddi bir ping farkı olacak, hem kalite sıkıntıları olacak, hem yan yana olmadığımız için yönlendirme sıkıntıları çok belli olacak. Bakalım nasıl olacak? Intel oynamayacak. Intel sadece beni izleyecek ve ben oynuyor olacağım. Gözümü bantlayayım mı? Bağlayayım mı? Dur bekle, önce sana yayın açayım.
Gözünü tam olarak neyle bağlıyorsun? Yemeni bul hemen bir tane.
Yemeni bulamam. Kıyafetimle ayrıca çok uyumlu.
Ya bir yemeni bul bir tane. Nasıl bulamaz? Kıyafetin uygun olması önemli değil.
YouTube! YouTube, ben bugün çok güzel olmamış mıyım YouTube?
Yemen.
Bana iltifat edin hadi.
<laughs>
Bir saniye bir sus. 3 saniye onlara bana iltifat etmeleri için süre veriyorum.
He, YouTube yapıyormuş.
Yorumlardan likelayacağım onları. <laughs> Bilmiyorum.
Sabah bir de şey yapıyor.
<laughs>
Yorumunuzu beğenirim diye oradan şey yapıyor.
Ya kıyafetim yeni de. Kıyafetim yeni olduğu için biraz iltifat istedim sadece. Neyse tamam, saçlarım kıyafetimden daha güzel, o yüzden öne alabilirim.
Abi biz çocukken körebe oynarken o gözler yemeniyle kapatılırdı yani. Hani senin o adeti devam ettirmen gerekiyordu yani.
Ya ne adeti ya.
Ne bu şimdi?
Bağlıyorum.
Bağla.
Nasıl?
Bu Rocky'yi oynayan adam Vietnam filmi var böyle.
<laughs> Ya bir git ya.
Tamam mı? Asker var uzun saçlı. Böyle gözüne göz kafasına göz bandı takıyor.
Ya duymuyorum seni, bir saniye dur, kafamdan çözülmesin diye bir tane daha düğme.
Aynı öyle. YouTube beni duyuyor. Abi, abi bulun onu koyun. Vietnam filmi var. Eski savaş filmi. Oradaki Rocky'nin böyle uzun saçlı hali. Yasemin bulursan onun fotoğrafını koy buraya.
Güzel miyim? Hiçbir şey görmüyorum gerçekten. Sadece şu sağ ve solda iki tane ring light var. O ring light'ları görüyorum. Videoyu beğenin tamam mı arkadaşlar?
Abi oğlum
3 maç buna şey olacağım.
şimdi bir şey diyeceğim. YouTube'dakiler anlayacak. Alkışlar.
O ne demek?
<laughs> Videoyu izlediğinde anlarsın. Hiçbir şey demiyorum.
Niye öyle bir şey dedin? Kötü bir şey mi?
Kötü bir şey değil, kötü bir şey değil.
Bak gözümü açamıyorum.
Sana bu bir şey olsun böyle.
Kirpiklerim batıyor gözümü açınca.
Hayır açma.
Komple kapalı içinde.
Bir kirpik takmasaydın.
Kirpik takmadım. Kendi kirpiklerim batıyor <laughs> salak. Ne seçtim?
Kendi kirpikleri nasıl batıyor burada?
Fade seçtim galiba.
Gözümü kapatıp bakma.
Fade oynayayım mı? Ne oynayayım?
Face ID'ını nasıl seçtin, nasıl bildin?
Sesi duyuyorum ya Furkan.
Fade seçtin, nasıl bildin? Ben böyle bir şey görüyorum. Abi bakıyor abi bu arada. Bu nasıl böyle hemen gitti solda ekrandan seçti. Mesela şu an Gekko seçtim bunu. Cyber sen ne oyna biliyor musun? Sen smoke'un içine koyacaksın. Oradan adam vurmaya çalışacağız. Omen al. Omen'ı seç.
Nerede onun salak, göremiyorum.
Omen'ı seçsene.
<laughs> Yönlendirsene mal.
Omen'ı seçsene. Allah Allah bul arasından. Bakıyor orada böyle. Azıcık aşağı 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 yukarı değil.
Dur tamam, Harbor oynayacağım.
Hayır Harbor oynama.
Harbor, Harbor, Harbor mu oynayacaksın?
Seçemiyorum, aşağısı neresi? Bu ne seçtim?
Gerçi tamam Harbor oyna ya. Harbor oyna. Harbor gel, Harbor'a gel.
Ne seçtim?
<laughs> Gel Harbor'a gelsene.
Ya salak, Harbor hangisi bilmiyorum ki.
Heh tamam. Harbor, Harbor kitle kilitle kilitle orta mouse'unu ortaya götür.
<laughs> Basıyorum.
Biraz aşağı biraz aşağı. Mouse'unu göremiyorum. Mouse'unu göremiyorum. Gör sağ üst sağ üst. Kitlemesek oyun girmiyor mu?
Girecek de basıyorum, yönlendir.
Aşağı tıkla.
Heh.
Birlikte onları ezeceğiz.
Ben mi tıkladım ki sürem bitti.
He tamam sen tıkladın sen. <laughs> Niye öyle bir şey yazdın?
Hangi map oynuyoruz? Hangi map oynuyoruz?
Ascent'te oynuyoruz.
Gerçekten mi? Sana inanayım mı?
Lan niye yalan söylüyorum? Ascent'te oynuyoruz.
Ne bileyim, <laughs> hiç güven vermedi şu an.
<laughs> Hani map'in müzikleri var ya, o seslerden anlarsın.
Neredeyim şu an? Saldırıda mıyım, savunmada mıyım?
Allah'ım ben şu an saldırıdayız da ben 15 FPS
Selam.
Ha?
hiçbir şey göremiyorum. Bu diğer videonun konusu oldu.
Ha?
Dur dur bir şey yapma.
Ne aldım? Bir şey aldım.
Bir short. Ha, ne aldın lan sen?
Alo.
Alo.
B'ye bas. Bas B'ye. B'ye bas. Mouse azıcık da. La bir dur ben kontrol edeceğim mouse'unu sağa sola sallama. Aşağı dur. Onu tıkla. Onu tıkla. Heh tamam. Şimdi en sağa git. Biraz sol üstte. Biraz sol üstte.
Dur, kendim kas hafızamla bulmaya çalışacağım.
Sol üstte.
Aldım mı? Armor aldırmaya çalışıyorum.
Tamam zırh aldın. SC'ye bas. SC'ye bas. SC'ye bas. Tamam git bıçak al eline. 3'e bas. Aman yarabbi benim ekranımı görseniz hiçbir şey görmüyorum. Çok zor oğlum bu.
Neredeyim?
Gözükmüyor ki bir şey. Ben de şey böyle çizgi filmden daha beter.
Adamlar bana küfrediyor galiba.
Yüzüm gözüküyor.
Ben neredeyim Furkan?
Sen Ascent A'dasın şu anda. B'ye gitmemiz lazım. Sola dön, sola dön, sola dön. La sola dön, sola, sola. Sola. Heh. Şimdi biraz sağa.
Abi trollemeye başladı ya lan.
Biraz sağa.
Adam trollüyorum diye bana sövüyor.
Devam et.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum ki. Niye trolleyeyim ya?
Merhabalar.
Kardeş oynuyor sus. Kardeş oynuyor sus yazıyorlar sana. Sağdan biraz daha devam et. Sağa bas. D. Devam et. D. Devam. Abi sen bıçak attılar.
Bıçak yedim Furkan.
Kardeş iyiymiş.
Ben sesleri duymuyorum ki. Sesleri sen duyacaksın.
Tabii oğlum.
<laughs> Ya bir dur ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Doğru düzgün yönlendir ya.
Görüntü bende. Lan görüntü yok bende.
Bana zincir at.
Görüntü çok kötü gözüküyor.
Bakayım bak gel.
Atamıyorum. Jajal.
Bu ne oğlum?
Jajal.
Ne aldım? Bir şey bastım. Judge mı bu?
Bir aşağısı. Onun bir aşağısı. Onun bir aşağısı. Biraz sağa. Biraz sağa.
Kostüm yok.
La oğlum şerif aldın. Onu iptal etmemiz lazım.
Tamam.
Sağa bas.
Tamam olmayabilir ama.
Sağa bas. Şimdi sağdaki jaja bas. Heh, tamam.
Yaptım galiba.
Şimdi zırh al. Çok güzel.
Bendeki daha güzel.
Zırh aldım mı?
Çok güzel. Biraz sola. Biraz sola.
Zırh aldım mı?
Biraz almadın.
Silah
Almadın.
Aa gidiyor.
Almadın.
nerede?
Sıkıntı yok. Öyle bekle.
Ses duyuyorum sağımdan.
Ses kas burada. Adam.
Sağdan adam gelebilir.
O sağındaki adam bizim adam. Bizim adam. Bizim adam. Bizim adam. Bizim adam.
Aa Harbor çadır aha. Adam bir şeyler oluyor adama. Adam bir şeyler oluyor.
<laughs> Adam bir şeyler oluyor diyorlar bana.
Arkana dikkat et. Arkana dikkat et.
Yük kalmadı.
Harbor bir şeyler oluyor.
<laughs> Benle dalga geçiyor.
Çıldırdı adam.
<laughs> Chat'te seni övücü mesajlar yazıyorlar.
Ortada bak şurada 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 adam şurada adam şurada.
Arkanı dön, arkanı dön yürü. Arkanı dön yürü.
Bir düşman kaldı.
Sola, sola, sola.
Oy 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 oy.
Sola biraz, sola, sola. Benim neden dinlemiyor?
Burada.
Ateş etme. Sadece sola.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum gözükmüyor bir şey. Heh, devam et. Z'ye bas.
Ateş etme.
Ya sesler duyuyorum ama.
Abi sen komut dinlemiyorsun ki.
Ya bana nerede olduğumu söyle de ona göre bari kas hafızamdan oynamaya çalışayım.
Kimse istediğiniz şeyi size tepside sunmayacak.
Kas hafızanla oynama.
Çalışmak zorundasınız.
Sağ yürü. Şu an bir şey alma. Yürü. Yürü yürü. Base'e gitmemiz lazım. Yürü, bir şey alma. Tıkladın zırha, çok güzel. Tıklamadın ki. Tam tıkla. Tıkla ona.
Söylesene neredeyim Furkan, delireceğim.
Abi mouse'unu bir hareket ettirme. Hareket etme. Tıkla ona. Sol tık bas. Sola git, sola git, sola git, sola git.
Elinde divit kalem, katlime ferman yazar.
Mouse'una sola, sola, sola. Biraz daha, biraz daha. Fazla gitti, biraz sağa.
Ne anladın?
Şimdi tıkla.
Beni utandırmayın.
Aşağıdaki yetenekleri alacağız. Biraz aşağıdan tıkla.
Dur basıyorum, rastgele alabiliyor muyum bilmiyorum.
Bir, tamam solda. Bas, tamam tamam. Devam et. SC bas, koş. SC bas. SC bas koş.
Nereye koşacağım? Nereye koşacağım?
Sol, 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 sol. Düz devam et. Sola dön hafif. Önünde, önünde, sağında.
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Edemezsiniz. Ya anlamıyorum ki dostum mu düşmanın mı ya?
Ne oğlum, koşa koşa gel.
Biri düştü.
Biz galiba başaramayacağız bu challenge'ı ya.
Abi sen beni dinlemiyorsun ki.
Spike.
Doğru düzgün anlatmıyorsun ki dinleyeyim.
<laughs>
Aa!
Bir düşman kaldı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum,
Bak şimdi el bitince
Ayakta
geliyorum.
sana info vereceğim.
kalan son oyuncu.
Sayda git diyor.
Hızlıca gidip beklemen
Geliyorum.
Saydın nerede
lazım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
olduğunu bilsem gideceğim zaten.
Bir el başlıyor,
Oğlum
Bir saniye bir
tamam mı?
OP var diyorsun nerede OP'si
sal beni. Ben şu anda
Hı, B'ye bas.
nerede bileyim ben?
kas hafızamla alacağım.
Tamam, tıkladın.
Kas
Tamam.
Adam görüyorum ben.
hafızamla alacağım.
Biraz sol sol sol, hafif sol, hafif sol, hafif sol.
Yalnız elinde.
Aşağı biraz, biraz aşağı. Tıkla. Tam devam et.
Tamam başka?
SC bas, devam et.
Ben de duydum OP olduğunu.
Aldın hepsini, al, hepsi var, hepsi var. Sağ sağ sağ. Adamları arkalayacağız.
Tamam ama.
Adamlar B diğer side'da. Sağ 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 sağa dön, sağa dön, geri dön.
Çekilin yolumdan.
Oğlum nasıl girdin oraya? Sola dön. <laughs> Sola dön. Sola dön. Mid'e gidiyorsun şimdi.
Nereden bir de gidiyorum?
Sağa dön 90 derece.
Spike yerleştirildi.
90 derece sağa dön. Ne mid'den mid'e gidiyor. Nereden gidiyor? B side'dan mid'e gidiyor. Elde silah al, elde silah al, elde silah al, sola dön. Adamlar karşında. Adam karşında. Doldu. Adam duvarın arkasında.
<laughs> Yine öldüm.
<laughs> Klasikler.
Hiç mermi değmiş mi?
Ne diyorlar sana?
Hiç değmiş mi mermi?
İki ben vurmuşsun.
Taraf değiştiriliyor.
He?
İki vurmuşsun.
Son sayı.
İki. Ya site'a ulaşamıyoruz ki sen.
Vurdun mu?
İki vurmuşsun.
Ya götüremiyor ki.
Sola, sol üstte, sol üstte. Bekle. Çok hızlı hareket ettiriyor mouse'unu.
Yani anlarsın abi yani ne yaptık gerek yok neyse.
La oğlum yavaş. Tıkla. La Allah'ım yavaş hareket ettirsene.
Peki.
Sağ üstte. Sağ üst, sağ üst, sağ, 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 sağ tıkla. Alamadığım bir şey. Nasıl o kadar hızlı hareket ettiriyor? Shift bas. Shift basarak devam et soluna doğru. Shift bırakma. Şu an side'a gidiyor. Sağında adam, sağında.
Ya Furkan!
Gördüğün gibi öldüm.
Lan ne Furkan, silah almadın. Frenzy alıp tarayacağım
Bırmıt bir tane mırt var.
Ha alsam sanki
başka
Bir tane mırt.
vurabilecektim. Sen adam olduğunu söylene kadar adam beni vurdu zaten.
Ben kaçar.
Mırt adet mırt.
Abi ben adamı gördükten 3 saniye sonra, sen gördükten 3 saniye sonra görüyorum ben.
Oğlum o cross ne? Cross yok ortada.
Anlatamıyor muyum? Ekran çok kötü değil.
Bir piksel
Ya bir şey söyleyeceğim.
İmkanı yok, kill alamayız ya senle.
Bu nasıl Ascent'tir? Sağa dönüyorum, sola dönüyorum.
ayıp denen bir şey var abla.
Böyle Ascent mi var ya?
Savunucular kazandı.
Ne bu map'in adı Ascent değil mi?
Abi yok ya.
Hangi map'te oynadım abi?
Yok ya yok.
Sunset'te oynuyormuşum Intel. Ya salak, map'i yalan söylemesen hafızamla ben yürümeye çalışacağım.
Ascent'e benziyor. Turuncu.
Map'i yalan söylediğin için hiçbir yere de yürüyemiyorum.
<laughs>
Ya ben de diyorum ki Ascent'in saldırısını falan düşünüyorum. Ona göre tuşlara basmaya çalışıyorum sayda gideyim diye ya.
Ya salak çocuk, yemin ederim ya. Gözlerim ağrıdı hiçbir şey görememekten.
Komik ama. Hiçbir şey. Asıl benim gözüm ağrıyor.
Hiç kimseye vuramadım mı?
110 P yemin ediyorum o kadar kötü ki. Vurdun lan vurdun bak.
Ya sıfır diyor Furkan.
<laughs> Vallahi vurdun. İki vurdun jete. Onu yazmamışlar çok küçük diye.
Bak adam akıllı oynat ya, yalan söyleme.
Oğlum adam akıllı yalan söyleme. Ha, o Ascent'te olduğunu bilsen de bir bok yapamazdın.
Ya hayır, ben map'i ezbere yürümeye çalışıyorum.
<laughs> Sen o yüzden mi mal gibi şeye giriyorsun?
Olduğum sayda. Evet abi, kafamdan o hafızama göre koy oynamaya çalışıyorum oyunu. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Başıma Sherlock Holmes kesildi.
Karşılaşma bulundu.
Şey sarayı, hafıza sarayında busenur canbay.
Ya defol git ya. Hangi map?
Bind.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten bind.
<laughs> Gerçekten yemin et.
La bind bind vallahi bind.
Yemin et.
Bak şöyle düşündüm. Sen zaten körsün ya. Direkt flashları fırlat amına. Adamı da kör et. Anladın mı?
Mal mısın ya?
Zaten körsün. Adam da kör olacak, eşitlenecek durum bu şekilde. Ulti basar koştururuz seni. Seslere göre vurursun adamı.
Maçı bozdular mı?
Bak şimdi Bind'deyiz. Tamam. Şimdi en sağ yavaş.
Yaslan arkana.
Şöyle sol.
Bu iş bende.
Kitle tuşunu da hemen buluyor bak. Görüyor bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Instalokçuyuz oğlum. <laughs> Gözüm kapalı atarım o instalok'u. Ajanı bulayım da.
Bak, bakın gerçekten benim ekranımda o kadar kötü gözüküyor ki.
Hakikaten Spike'ı yerleştirebileceklerini
Şu an savunmamayayım.
B'ye git ya, B'ye git.
Savunmamayayım şu anda.
Savunmadasın. Şu an ortadaki kapıdan girdin.
Tamam bekle, bak kendim otomatik giderim ben.
B'nin içine doğru gidiyorsun.
Sen bana nerede olduğumu söyle.
Vay yavrum vay. Heh, tam şu an şeyin önündesin.
Okudum sana, o yüzden map'i doğru söyle diyorum.
Koşarak soluna doğru git.
Yakar!
Heh, flashla. Adam önünde. Adam önünde, sağında. Sağında.
Vurdun mu?
Ah, vuramadın.
Vurdun mu? Hiç mi vuramamışım?
Vuramadın.
Sanki tam önümdeydi ve ben ona sıktım gibiydi.
Hiç vuramadın ondan. Önündeydin.
İtiraf edeyim, seninle çalışmak
Önündeydi evet.
Of.
çok keyifli Reyna.
Zırh alacağız, ağır zırh.
Burası bizim.
Bir aşağı biraz sağ.
Yavaş gelsinler.
Odin aldı, çok güzel. Tamam. Aynen bu. Bu sefer bence saati kaçmadan tara. Göremiyorsun ya. Adam bir düşman kaldı lan. Onu da arkalıyorlar, girmez burada. Aynen sağ.
Yanlış gidersem söyle. Ben ezbere yürüyorum şu anda.
Tamam. Düz devam et. Yo, güzel gidiyorsun şu an. Aferin aferin aferin. Şey boş ver, devam et devam et. Dikkat et, şu anda karşında adam olabilir.
Ayakta kalan son.
Hayır var adam da.
Anam ödüm koptu.
Operatörle. Ne demek yaptın oğlum?
Ya ulan map'lere ezbere yürüyorum ya. Bana kill aldırmak kadar kolay bir şey olamaz ya.
Abi nasıl kill aldırayım? Adam operatörle shift basmış pusmuş, hiçbir beklediğimiz yerden gelmediler.
Taraf değiştiriliyor.
Adam şeyde sol arkadan gidiyor. Ay sen CT tarafında.
Furkan City neresi bilmiyorum ki, sağ mı sol mu koyayım.
Devam et. Orada adamlar var arka taraftan şeyden vurdular. Bomba düştü. Bir tek sen kaldın. Bekle öyle. Ateş et. Ateş et. Ateş et. Nice.
Ya oğlum adamın ayak sesine doğru sıktım, öldü mü?
Kill aldın. Kill aldın.
Ölmeyin.
Ben duymuyorum ayak seslerini.
Onların canını istiyorum.
Silah seslerini de duymuyorum.
Aa.
Harita puslu bende.
Oğlum aşırı zor ama yaptım değil mi?
Yemin ediyorum 5 duyu organ yok.
Aldım kill değil mi?
Yaptın yaptın, öldürdün. Sage'i öldürdün.
Bir tane mi alabildim?
Bir tane alabildin. İkinciyi alsan zaten seni şey yaparlar. Tanrı ilan eder.
<laughs>
A'ya basarak devam et. A'ya basarak devam et. Bekle. Şu an o beğeni... Ateş et. Ateş et.
Ya Furkan!
La adam shift basarak geliyor.
Dolduruyorum.
Sen ses mi verdin?
Hayır
O zaman baktılar, yapabileceğimiz bir şey yok. La tepki süremiz çok yüksek. Adamlar daha önce tepki veriyor. Sana anlatamıyorum. Ben 110 FPS görüyorum. 110 P'de görüyorum, izliyorum şu an. Şu anda önün açıkta sola doğru. Sol, sol, sol. 90 derece sol. 90 derece sol.
<laughs> Bağırma bana.
Devam et. Arkadaşlarım burada C'ye doğru gidiyor.
<laughs> Arkadaşlarıma gidiyor.
90 derece sol diyorum. Tepki süren de senin geç. Ben anlamıyorum ki pingimiz ikimiz, senin de pingin var. Allah'ını seversen dümdüz gidip şeyi pussana. Dümdüz devam et. Oğlum bizimkileri kör ediyorsun, yapma. Duvarı tarıyorlar. Şimdi sayda girmemiz lazım bizim.
Ne yapacağım?
W'ye bas, devam et.
Ya biliyorum.
Sağ kapat. Sol, sol, soluna dön. Soluna dön. Soluna ateş etme, ateş et. Oğlum sağda adam varmış. Ben
Bir düşman kaldı.
Ya ses duyuyorum
onu duymuyorum ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Furkan, o yüzden sıkıyorum. Sağımda solumda yürüyor insanlar.
Spike C'de düştü.
Ateş ettiğim bizim jetti.
Savunucular kazandı.
Bir şey vardı orada, bir ses vardı işte. Söylesen önünde biri var, yok.
Önünde jet var. Takım arkadaşlarınla sayda girmeye çalışıyorsun dedim. Sağındaki adamın sesini ben duymuyorum. Ben ses duymuyorum. Ben sadece ekran görüyorum.
Kaç çatışma skoru?
Ve ekranda bana 1,5-2 saniye.
34. 34 gelişme var. Gelişme var. Eğer bak bir
Yani acı çekiyorum şu anda. Senden daha çok zorlanıyorum ya.
sonraki maç 2 kill aldırırsam bana challenge'ı başarıyla tamamlarız.
Nereye aldırayım? Nasıl aldırayım sana? Nasıl aldırayım sana?
O kadar zor bir şey değil abi ya. Hadi öğrendin artık hadi.
Zor abi. Sen bana söylemen lazım. Sağ taraftan ses geliyor falan.
Tamam.
Arkada silah sesi duyuluyor falan. Ben duymuyorum sesleri.
Ben elime telefonu aldım gözüm kapalı maç başlayana kadar <laughs> telefonda takılayım diye.
Bunu bana söyle.
Hiçbir şey görmüyorum.
Oh. Ya Cypher'la tuzak atmamız lazım. Kamerayı mamerayı boş ver. Maksat şey yani. Adamlar takılır, sesi sıkarsın, tamam mı? <laughs> Sesi sen duyacaksın orada.
Yani ah anam vah anam halimiz yani gerçekten.
Aşağı, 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 aşağı. Bu ses sadece aşağı. Neden çapraz gidiyor? Abi gözükmüyor da ben. Üstte dümdüz yukarı. Dümdüz yukarı. Sol.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Abi çapraz hareket etme.
Biri koşuyor.
Önünde. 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 Şeyin arkasında.
Sıkayım mı?
Duvar önünde, önünde sık.
Ya Furkan sıkayım mı diyorum.
La önünde sık diyorum ya. La önünde diyorum.
Ya of ya sık desene.
Önünde. Önünde diyorum.
Ya arkası dönük gidiyor zannettim.
Önünde.
Cross'umun önünde olduğunu ne bileyim.
Sana sağ sola sık diyemem.
Spike yerleştirildi.
Önünde sıkacaksın işte.
Ya imdat ya.
Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. Bak anlamıyorsun. Ses duymuyorum ben. Sesleri sen duyuyorsun. Abi yok, böyle bir şey denemeyin ya. Hele bir de bizimki gibi ben de görüntü 110p ise ve ses duymuyorsanız asla denemeyin ya. Sağına dön, sağına dön. Tamam, bir tuzak öyle. Bir sağına dönüp at bir tane. At, heh, tamam tuzak at şimdi. Dur olduğun yerde. Tuzak fırlat Q. Çok güzel ama onu aç yani, o tuzağı aç. Kamerayı niye atıyorsun kamerayı? Kamerayı niye atıyorsun? Ben görsem de. Tuzağı açamayacağız ki. Hani smoke var ya.
Tuttum, birini tuttum.
Adam geldi, adam geldi. Aşağı, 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 aşağı.
Birini tutmuştum Furkan. Bana söylenmek yerine info versen vuracağız.
Abi sesi sen duyuyorsun. Sesi sen duyuyorsun. Sesi ben duyuyorum.
Sahte ışınlanma. Dolduruyorum.
Vurdun mu?
De adam CTRL'e bastı.
Hiç vurdun mu?
Vuramadın, adam CTRL'e bastı. Bir de sana diyorum ki sağ tık açma diyorum.
Ya of işte ya.
Sağ tık niye açıyorsun?
Ya el alışkanlığı. Önümde.
Hafif sağa dön. Önünde sık. Tara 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 tara. O şey tam aç. Duvar. Şarjör değiştir. Şarjör değiştir, kenara gel. Heh, çok güzel. Hareket etme, orada bekle. Açıl şu an ileri doğru. İleri doğru açıl tarayarak. Sağına doğru. Sağına doğru tara. Çok güzel. Sağına doğru. Sağına doğru.
Kill aldım lan.
Lan vurdun. Vurdun. Vurdun.
Var başka var mı?
Vurdun. Vurdun. Öldü, kazandık. Sayemizde kazandık.
Yemin et.
Vallahi vurdun.
Nasıl vurdum lan?
76 vurdun.
Harca gitsin.
Dedim ya Sage'de operatör vardı. O yüzden koşa koşa tara. Adam gelirse sana ses dinle, ben de ateş et diyeceğim, tamam mı?
Ses hiç yok. Hiç ses yok.
Shit basıyorlar.
<laughs> Nereden biliyorsun?
B'de de var.
Shift bastıklarını nereden biliyorsun?
Lan shit basıyorlar işte, ses gelmiyor diye. Ne yapacaklar başka? Mouse'unu çevirme. Hafif sağa. Benim ateş et komutumu bekle. Görürsek eğer. Ateş et dediğimde mouse'unu hafif hafif sağa Buse diğer gittiler.
Arkada adamlar ölüyor.
Evet. Dön arkanı. Dön arkanı. Sol. Duvarın kapıyı geçiyorsun.
Son 30 saniye.
Kapıdasın. Sağdan arkadan oynayalım. CT'den yapacak bir şey yok.
Spike yerleştirildi.
Tek ben mi kaldım?
Kitchen'a çıkacaksın. Hayır, bizim adam da var. Kitchen'dasın şu anda. Shift basarak sağdan aralıktan geçeceksin.
Neredeyim?
Biraz sol önce. Tam şu an o kitchen'ın koridorundasın.
Kaldı.
Bir tane kişi kaldı karşında, sarının arkasında ateş ediyor.
Geçtim ya. Ah ah! Var ya var ya, duydum sesini, tam tarayacaktım orayı. Nerede olduğumu biliyorum.
Evet. Tam önündeydi.
Sarı kutunun üstündeydim değil mi?
Yukarıdaydın. Evet. O da sarının arkasındaydı.
Ah, biliyordum oraya gittiğini. Kaç tur kaldı? Bir kill alabilmemiz lazım hadi.
Şu an 2-2. Bekle, bizim adamlar o şey girişini sıkıyor. Nereye sıkıyorsun?
<laughs> Orada var değil mi biri orada?
Vuracağım mı rastgele? <laughs> Şimdi git bekle, biraz ilerle.
<laughs> Girişte değil miyim? Geliyor geliyor, duyuyorum.
Eğimin iyi. Önünde bir tane tuzak var. Önünde bir tuzak.
Çıkayım mı?
Ateş et, ateş et. Solda, sol aşağıda, sol aşağıda. Sen vuramadın. Sen vuramadın.
Bir düşman kaldı.
Adam iyi. Sen eğimini niye bozdun ki?
Ne bileyim Furkan, adam sol aşağıda dedi.
Eğimini bozma diyorum sana.
Ya öldüm ya.
Öldün. Sana eğimini bozma diyorum.
Hiç vurdun mu? Hiç vurdun mu adama?
Vuramadın. 5 vurmuşsun sadece.
Ya of ya.
O 5'te neyle vurdun? Tuzakla vurdun.
Trap'le vurmuşumdur. Ses duyuyorum, bizimki mi?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
B'nin önünde. Şu an şeyin içinde.
Spike B'de düştü.
Önünde adam olabilir. Var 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 sağında. Taraya sağına sağına sağına.
Nereyi tarıyorum? Nereyi tarıyorum ya? Of.
Ya niye uf ya, adam shotgun'la herkesi vurdu. Gören adamları bile vurdu. İlerle birazcık.
Geldi.
Adam önünde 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 önünde.
Sıktım sıktım, vurdun mu?
Ulti basmış. Vuramadın.
Öldü mü?
Milisaniyeyle kaçırdın. Yok. Sage yok.
Biri öldü.
Soldaki Raze öldü. Bekle. Ateş et sağına doğru. Sağına doğru. Tara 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 tara.
Bir düşman kaldı.
Vurduk, soluna dön.
Aldım mı lan?
Sol tara tara tarayarak ilerle. Tarayarak ilerle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle. Vurdun. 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 Vurdun.
Aldık mı?
Sıkıntı yok. Vurdun. Clove'u aldık. Evet aldık.
Saldıranlar kazandı.
Öyle de kazandık.
Soyun nereden? Ve nereye?
Yaptık lan!
Yaptık lan. Vallahi yaptık anasını satayım.
<laughs>
Adam koşuyordu önünde Clove. Onu vurdum.
Gerçekten mi? Ah! Abi artık görebilmek istiyorum.
Evet lan. 2 kill aldım bu tur.
Tahmin ederek oynamak çok zordu. Oha 51 vurmuşum.
51 vurduk oğlum, iyi lan.
2 kilim var lan.
Evet. Evet evet. Bir tane de asistim var bu arada ha.
Bir tane asistim mi Var.
Evet. O muhtemelen trap'ten falan da.
Oha! AFK'dan çok vurmuşum.
Valla bir şey değil mi? Şu Selim X Baba'dan daha iyi oynuyor. Adam Phoenix gözü göre göre vuramamış.
<laughs> Hem de gözüm kapalı. Abi nasıl bir hayatsızsam gözüm kapalı mapleri tahmin ederek oynadım ya.
Vallahi.
Neresi neresidir diye.
Bir tane oyuna girsene. Ben oyunu sana nasıl girdiğimi göstereceğim, gördüğümü. Nasıl gördüğümü görmek istiyorum, göstermek istiyorum. Yani o kadar zor ki beni anlayacaksınız ya. <laughs> Seç bir tane hızlıca rastgele. Ben niye hala sana komut veriyorum? Seçsene ya. <laughs> Bak abi şu an. Şu ekrana bak. Aset yazısını 3 saniye sonra görüyorum.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey gördüğünü gerçekten. Bu kısımları videoya ekleriz.
Kayda aldın mı?
Gözüküyor. Biraz oynayalım bakalım.
Sol altta
Tıpkı kalbim gibi.
Allah'ını seversen bak bak. Kasa kasa yani böyle.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kasa kasa.
Nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama o kadar kötü gözüküyorken biz bu challenge'ı yapmayı başardıysak bu bitmiştir abi.
Evet. Şuna bakar mısın? Umarım kayıtta gözüküyordur bu kötü görüntü ya.
Bir ara şey olacağız zannettim. Kanlı bıçaklı düşman falan olacağız zannettim de.
Ya Buse bomba bomba pat Raze alsana, Raze alsana, bomba patlayan bir hero al.
<laughs> Baktım sen cinnet geçiriyorsun falan.
Bak şimdi başta oyun başlat, bomba at ondan sonra, tamam mı?
Canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Ama böyle bombanın içinde dur. Heh, at bombayı yakınına at, patlasın.
Bomba!
Bir şey yani hani benim ekranımda nasıl gözüktüğünü görmesini istiyorum. O çok fazla şey olduğu zaman. Ekranım böyle şey oluyor, piksel piksel oluyor, tamam mı?
Son 30 saniye. Bomba!
Mesela bir yandan ateş et falan bir şey. Heh. Abi bakar mısın? Ekranda bomba bile bende şey gözüküyor. Adamı gördükten sonra çok zor oluyordu.
Arkadaşlar vallahi son saniyeye kadar sizlerden 3 kişiye 1000 Valorant puanı vereceğimi artık okeylemiştim. Ama bir mucize yaşandı. Gerçekten çok merak ediyorum. Kaydı durdurunca nasıl adamları vurduğumu açıp bakacağım. Bir mucize yaşandı ve başardık. 3 kill aldık. Totalde 3 maçta 3 kill'di total. Ve başardık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bizim aramızda herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Sadece oyunun etkisiyle birazcık arada bir hararetlenmiş olabiliriz. Ama yani arkadaşız ve aramızda böyle şeyler oluyor. Birbirimizin ağzına sıçıyoruz arada bir. O yüzden kimse paniklemesin. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Bu videonun part 2'sini isterseniz videoya şöyle bir 2003 beğeni bırakırsanız part 2'sini anca çekeriz.
Yok yok, 5000 5000 5000.
5000 diyor arkadaşlar. 5000 beğeni gelirse <laughs> Part 2'de görüşmek üzere diyorum.
10.000 10.000 10.000 10.000 10.000.
Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.